Tanı, tanıyor musunuz bu yakışıklı beyefendi? Bu yürüyen kadın. Soylu.
Gökkuşağı oluşuyor sanki.
Evet, şimdi oluşuyor ucunda.
Evet evet.
Bak gökkuşağı. Oo, gökkuşağına bak. Altında.
Böyle bu açıda kalsın.
E, spor turizmi açısından bakıldığında e, yamaç paraşütünden sonra Türk bizim ilimizde en fazla yabancı turistin, altını çizerek söylüyorum, en fazla yabancı turistin geldiği e, spor dallarından bir tanesi yelken ve buradaki Tekirdağ'daki yelken kulübü çok köklü bir geçmişe sahip ve çok iyi yönetiliyor. Dolayısıyla e, en aşağı yaş gruplarından başlayarak en yukarı yaş gruplarına kadar Türkiye'de dereceler yapmış bir yelken kulübü. Bunun e, hem e, Tekirdağ'daki insanlara hem de ülkemizdeki insanlara yansımasını e, turizm haftasında e, birleştirmek istedik. Bizim derdimiz zaten bu. Hem yelken sporu yapan öğrenciler açısından hem izleyiciler açısından Tekirdağ yelken sporunda çok önemli bir il olduğunun farkındalığını yaratmak ve e, spor turizmi yapmak için, bu manada spor turizmi yapmak için ilimize gelenleri de e, bekliyor olmak. Ağırlıklı Bulgaristan, e, Romanya, Mak- e, Makedonya, Bosna Hersek e, en fazla e, yabancı turistin geldiği ülkeler.